Herkese merhaba. Koyunları çıkardık. Her gün günlük rutin işler. Şuraya gittiler, döndüler. Şey yiyecekler. Arpa, saman. Bak. Alışmışlar. Evet. Yemlerini, yani otlarını yesinler. Nerede oğlum?
Açtım öyle gitti o tarafa.
Durum nasıl? İyi.
İyi.
Bilgisini verelim. Buraya gelirse bir pitonu gösterelim.
Şu araya bak orada.
Evet, aynı babasının hareketleri arkadaşlar. Paşa. O kafasını eğmesi, aşağıya doğru bakması aynı babasının hareketleri. Aslan. Geçen gün videoda Doğuşka'yla dalaştıkları zaman ses veren maalesef Paşa'ydı. Ama buna da şükür. Niye? Yani biz Paça'dan hiç ümitli değildik. Paça kendini gösteriyor. Fakat işte Doçka daldığı zaman bağırdı. Evet, maalesef. Maalesef. Yani gerçekleri doğrulara söylüyoruz. Belki üzebilir sizi paça severleri. Orada paça şey yaptı. Böyle yaptı. Evet. Ama bu paçanın olmayacağı anlamına gelmez. Dur. Dur bakalım. Zeynoş.
Paça gümbür gümbür geliyor. Yani hatırlıyorsun, bir video çekmiştim ben. İşte Doçka'yı ilk köye getirdim. Paça geldi, kuyruk ısırdı Doçka'ya, şey yaptı. Çok üzüldüm demiştim. Ama artık şurada mesela Paça gidip Doçka'nın önünden yemeğini alabiliyor. Ay canınızı yiyeyim. Dün bir tane daha doğdu. Şurada flaşı yakalım. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir dün doğan kuzumuz. Anası, ivesi. Bizim kaybettiğimiz koyun ivesi. Şöyle söylenmişti. İvesi soğuk yerde dayanmaz, hastalanır, kayıplar çok olur. En son kaybettiğimiz koyun ivesiydi. Yani bu durum gerçek olabilir. İvesi koyunumuz doğurdu. Ha, kuzusu da burada. İvesi. Ay maşallah, diğerleri de burada. Çok güzel oldular. Çok iyi geliştiler. Her birine maşallah. Piton toparladı arkadaşlar. <clears throat> Ama şu anda nerede bilmiyorum. Azat bağlı, Azat içeride. Paça, Paşa dışarıda. En sıkıntısı Azat bildiğiniz gibi. En sıkıntı, en problem Azat. Piton kendine geldi. Antibiyotik 48 saat arayla antibiyotiğini yaptık. Kendini toparladı.
Yani diyorum ya, Allah'tan daha kötü şeyler olmamış. Buna da şükür. Bu dönem Antika'yı ve Duman'ı Yavuz'a. Yani açıkça söylemek gerekirse evet, çok üzüldüm. Açıkça söylemek gerekirse. Yani burada kalmasını isterdim. Ama nasip değilmiş. Biz bize yakışanı yaptık, götürdük, teslim ettik. Antika'yı Yavuz'a çekeceğiz. Sonra Duman'ı. Tabii ki Duman'ın ki üst düzey olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Çünkü Kangal anlamında eşleştirmeler, işte Kangal'la çiftleştirmelerde çok yanlış yapan insanlar var. Duman Yavuz'la 1 numara olacak. Antika'da 2 numara olacak, açık söyleyeyim. Ama bir belli olmaz, Antika'nın altından daha felaket bir şey gelebilir. Duman'ın işte emzirme problemi var. Genellikle geçen sene Duman'la Antika aynı dönemde kızana geldiler. Duman'dan aldığımız yavruyu Antika'nın altına vereceğiz. Aynı küçük kasabı büyüttüğümüz gibi Antika büyütecek. Şanslı bayağı kendine geldi. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Şanslı bayağı toparladı ve tamamen kendine geldi. Ve sıkıntımız şurada. Burada bu kadar mutlu olan bir şanslıyı, bu kadar buraya adapte olmuş, sevmiş şanslıyı ne yapacağız? İnşallah onu alacak bir sahip Paçanın kendi sikletinde bir köpekle sağlam kapışması lazım.
Çıkar.
Ya biz bunu yapamayız. Götürüp köpeği boğuşturamayız. Sadece kendi kendine boğuşması lazım. O zaman belki façayı ne yapıyor diye bakabiliriz. Ama bahsettiğim gibi köpeklerin dövüşmesine, şimdi bana şey yazılıyor arkadaşlar. Façayı boğuştur diye. Biz böyle bir şey yapamayız. Yarın öbür gün burada işte yarın karabaşlar gelir. İşte geveze köpek gelir. Faça o zaman kendini gösterirse açık söyleyeyim gerçekten bırakacağım. Bakacağım ne yapıyor diye. Yani Faça şu an aslında konuşulanlara bakılırsa Faça'nın şu anda yaptıkları çok muazzam şeyler. İşte Doçka'ya kafa tutmalar, işte Paşa'yı boğmalar. O yüzden Faça'ya bakacağız arkadaşlar. Kızanda yemekte gördük. Yani yemekte Doçka'ya kafa tutuyor. Kızanda görmek lazım. Mesela Paşa hakkında şunu söylüyoruz. Paşa psikopat diyoruz ama Faça Paşa'yı boğuyor.
Bunu da söyleyeyim. Maalesef başarılı insanları taşlayanlar çok olur. Duyuyorum. Prim vermeyeceğiz tabii ki. Onlar zaten bunu prim için yapıyorlar. Yani biz ona saldıralım. O da kızsın bize cevap versin. Onlar da benim ismimi duysunlar. Prim yapalım diye şey yapıyorlar. Prim vermeyeceğiz. Azat 7.65'tir. Bugüne kadar zaten yaptıkları ortada. Boş konuşmaya gerek yok. Ben zamanda olmasa da Azat'ı alıp kapısının önüne kadar götürdüğümde dışarıya çıkamadığını da iyi biliyoruz. Ondan sonra da işte ağlamasınlar arkadaşlar. Ondan sonra şöyle oldu böyle oldu diye iftiralar, yalanlar yapmasınlar. Ben Azat'ı aldım, kapısına kadar gittim. Dışarı çık dedim. Çıkmadı. Dışarı çıkamadı. Yani ondan sonra da böyle ağlamasın maalesef. Kusura bakmasın. Biz ona insanlık yaptık. Hatta babam dedi. Dedi ki yardımcı olalım bu çocuğa. Evet dedim, o yapalım. İnsanlık olarak yapalım. Ama döndü, dolaştı, geldi. Bize nankörlük yapmaya başladı. Yapacak bir şey yok. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.